Doğu Anadolu'nun geniş ve sert toprakları o sabah her zamankinden daha ağır bir sessizliğe uyanmıştı. Çaldıran Ovası, rüzgarın savurduğu tozları ve güneşin henüz ısıtmaya başlamadığı soğuk toprağıyla yaklaşan fırtınayı hisseder gibiydi. Bu sessizlik birazdan dökülecek kanı, kırılacak hayalleri ve değişecek kaderleri gizliyordu. Çünkü bu ovada yalnızca iki ordu değil, iki inanç, iki lider ve iki farklı dünya karşı karşıya gelmek üzereydi. Osmanlı ordusunun başında Yavuz Sultan Selim vardı. Sert bakışlı, az konuşan, karar verdiğinde geri dönmeyen bir hükümdar. Onun için devlet kişisel duyguların çok üzerindeydi. Doğuda yükselen Safevi tehdidi sadece bir rakip değil, Osmanlı düzenini içeriden sarsan bir tehlikeydi. Anadolu'da yayılan Kızılbaş hareketleri, Yavuz'un gözünde devletin kalbine uzanan bir eldi. Bu yüzden doğuya yürüyüş bir tercih değil, kaçınılmaz bir zorunluluktu. Bu yürüyüş hiç kolay olmadı. Aylarca süren yolculukta dağlar aşıldı, nehirler geçildi, erzak tükendi, askerler yoruldu, homurdanmalar arttı. Hatta en güvendiği Yeniçeriler ve paşalar bile geri dönmek istedi. Ama Yavuz durmadı. Ne şikayetleri dinledi ne de şüpheye kapıldı. Çünkü onun zihninde geri dönüş yoktu. Bu yol ya zaferle ya da her şeyin kaybıyla bitecekti. Doğu'nun öte yanında ise Şah İsmail vardı. Genç, karizmatik, şiir yazan, savaşan ve inancıyla hükmeden bir lider. Kızılbaşlar için o sadece bir şah değil, neredeyse kutsal bir figürdü. Ordusu ona gözünü kırpmadan bağlıydı. Şah İsmail, Osmanlı'nın ağır ve disiplinli ordusuna karşı hızına, cesaretine ve inancına güveniyordu. Açık savaş yerine geri çekiliyor, Osmanlı'yı yıpratıyor, vurkaçlarla onları tüketmeye çalışıyordu. Bu onun alıştığı ve şimdiye kadar hep kazandığı bir yöntemdi. yirmi üç Ağustos bin beş yüz on dört sabahı iki ordu sonunda Çaldıran Ovası'nda karşı karşıya geldi. Osmanlı safları düzenliydi, Yeniçeriler sessizce yerini almış, toplar konuşmak için bekliyordu. Safevi ordusu ise hareketliydi, süvariler sabırsız, kılıçlar hazırdı. Şah İsmail saldırmayı seçti. Çünkü daha fazla geri çekilmek onun liderliğine ve efsanesine yakışmazdı. Savaş, Safevi süvarilerinin yıldırım gibi hücumuyla başladı. Toz göğe yükseldi, kılıçlar çarpıştı. İlk anlarda Osmanlı safları gerçekten sarsıldı. Fakat sonra ovayı ve tarihi değiştirecek o ses duyuldu. Toplar ateşlendi. Gökyüzü titredi, yer yerinden oynadı. Bu ses sadece bir silahın değil, yeni bir çağın sesiydi. Safevi ordusu bu ateşe tamamen yabancıydı. Atlar ürktü, düzen bozuldu. Ardından Yeniçerilerin tüfekleri konuştu. Kurşunlar cesaretten daha hızlıydı. Savaşın gidişi bir anda değişmişti. Şah İsmail yaralandı.
O ana kadar yenilmez olduğuna inanılan lider ilk kez geri çekilmek zorunda kaldı. Bu geri çekiliş sadece bir askeri manevra değildi, bir inancın sarsılışıydı. Onu ilahi bir güç gibi gören müritleri ilk kez onun da yenilebileceğini gördü. Çaldıran Ovası'nda zafer Osmanlı'nındı. Fakat bu zafer ne coşkuyla ne de sevinçle karşılandı. Yavuz Sultan Selim sonucu dinlediğinde yüzünde bir gurur ifadesi belirmedi. Çünkü onun için kazanılan şey bir savaş değil, devletin geleceğiydi. Osmanlı doğuda üstünlüğünü sağlamış, Safevi tehdidini kırmıştı. Ama bedel ağırdı. Ovada kalan sessizlik bunun en büyük tanığıydı. Şah İsmail ise bu yenilgiden sonra bir daha asla eskisi gibi olmadı. Karizması ve yenilmezliği sarsılmıştı. Şiirlerinde bile Çaldıran'ın hüznü hissedildi. Çünkü bazı yenilgiler toprağa değil, insanın ruhuna kazınır. Ve tarih Çaldıran'ı şöyle yazdı. Cesaret büyüktür, inanç güçlüdür. Ama çağın gerisinde kalındığında en büyük iradeler bile yaralanır. Tarihin bu kırılma anı hakkında daha fazla içerik için kanalımızı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.